Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle turnuvalara devam ederken bugün belediye binası 12'de çok güzel bir turnuvayı sizlerle beraber izleme keyfini erişeceğiz. Bunun yanında bu videoda arkadaşlar yayında yapmış bulunmaktayız. Yayının içerisindeyken 32 kişiden başladık. Bunları tamamen artık yarı finale getirene kadar 4 kişi kalana kadar arkadaşlar dolu dolu yarı finalde savaştık. Evet. Şimdi en iyileri izleyeceksiniz. Yarı final ve finali şu an sizler izleyeceksiniz. Belediye binası 12'de altın bilet ödüllü turnuvamızın sonuçlarını sizlerle beraber öğreneceğiz. Bakalım arkadaşlarımız ne kadar iyi savaşlar yaptığını beraber an itibariyle görmüş olacağız. Abi kimler geldi kimler gitti var ya, şu an görüyorsunuz yorum geçmişini vesaire vesaire. Şimdi dostlarım videonun başındayken sizlerden ricam hemen alt tarafı bir kaydırıp bir like atarsanız sevinirim. Turnuva videolarının devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara muhakkak ama muhakkak yazmayı unutmayınız. Çünkü şu an belediye binası 12 turnuva yapılıyor. Tüm belediye binalarında turnuva yapmayı planlıyoruz. Yorumlarda Discord adresimiz var. Muhakkak katılıp başvuru yapmayı unutmayın. Belediye binası 11, 12, 13, 14, 15, 16 derken tüm belediyelerde altın bilet ödüllü turnuvalar yapmaya devam ediyoruz. Bilginiz olsun diyerek şimdi yarı finalin ilk savaşını başlatacağım. Hemen şöyle en alta gelelim. İlk talihlimiz, ilk arkadaşımız Ladis arkadaşımız mücadeleyi atacak. Kim saldıracaktı? Kaan Berke. Saldırsın gelsin. Yarı finalin ilk saldırısını izleyelim. Bizler de kimler kaldı hemen sizlere göstermek istiyorum. İlk 3 kişi biziz zaten belediye binası 16 olarak buradaki savaşı yönetmek için. Kimler kalmış? Kaan Berke, Trej, Cesur, Lades, İrfan arkadaşımız yarı finale kalan dostlarımız. Kendilerine başarılar diliyorum. Diğer katılan arkadaşların da hepsinin eline emeğine sağlık diyorum. Şimdi saldırıyı bekliyoruz Lades İrfan'a. Abi hemen saldırsın gelsin. Şu an arkadaşlar savaş kısmına başlamış bulunmakta. Hemen Kaan'ın savaşını sizlerle beraber görelim. Valla biraz sesi de arttırdım. Oyunun sesi gelsin diye. Umarım güzel güzel geliyordur. Fazlası abi göz çıkartır çünkü. Evet, burada gördüğümüz kadarıyla süper atıcı saldırısı. Hatta ne süperi ya. Normal atıcı saldırısı görüyoruz arkadaşlar. Buz golemi önde giderken cadılar da arkada güzel güzel tanklayarak abi geliyor. Orta noktayı abi şiir gibi açtı adam. Net söylüyorum, mükemmel derecede şu an Kaan Berke gidiyor. Klan Kalesi an itibariyle roket balonlar ve burada süper minyonlarla çıkmış bulunmakta. Kralın yeteneği henüz kullanılmadı ama ve lakin koruyucunun yeteneğiyle kralı şu an koruma mantığı içerisine aldı. Depremle beraber önünü tamamen açarken belediye binanın dibine kadar geldi. Lan bir tane daha vur, belediye düşürdü. Abi daha ne yapsın bu adam? Daha ne yapsın? Belediye de düştü. Şimdi yetilerle beraber rakip kraliçeyi de indiriyor. Ve an itibariyle rakip kralı da şu an depesine depesine atıcılar abi taşı fırlatarak beynini yumruklayarak yıktı diyebilirim. Şimdi köyün içerisine bakalım. Kraliçenin yeteneği var. Kraliçenin yeteneğiyle beraber çokluyu aldıktan sonra burada güzel bir 3 yıldız geldiğini görmekteyiz. Bu arada hatırlatalım ki dostlarım, eğer ki iki rakip de 3 yıldız alırsa sürelere bakılıyor. Ondan dolayı sürede çok önem arz etmekte.
Bunu belirtmiş olalım ve şöyle kraliçe temizliğini yapıyor. Abi aha Allah'ım. Lan dedim kraliçe oradan sağlam çıkar. Kraliçe çıkamadı ya lan. Demek ki %85 bandı gelecek. Ulan maşallah dediğimiz 2 dakika yaşamıyor ya. Adama üzüldüm. Net üzüldüm yani, yalan yok arkadaşlar. <laughs> Şu an net ama net abi adama üzüldüm. Sağlık olsun. Kendisi %82'de kaldı. Şimdi bir de videoya geçtiğimizde genelde böyle 2 yıldız vakaları çok dönüyor ya. Veya risk alıyorlar. 3 yıldıza giriyorlar. Tekte kalıyorlar. İllaki oluyor. Şimdi Kaan mücadeleyi attı. An itibariyle İrfan arkadaşımız saldıracak. İrfan hiç bekleme yapmadan kardeşim saldır. Nasıl bir saldırı gelecek senden izleyelim. Evet arkadaşlar, an itibariyle yarı finalin ikinci savaşı başlamış bulunmakta. Lades İrfan'dan nasıl bir savaş izleyeceğimize buyurunuz bakalım. Koruyucumuzu bıraktı. Koruyucu yürüyüşlü bir savaş izleyeceğiz. Orduya da bakacak olursak atıcılı, devli, süper okçulu bir savaş geliyor. Yani gönül isterdi ki buraya genel olarak spam yapanlar mı dersin? Veyahut orduyu iyi kullandıktan sonra bir ordunun spam olup olmamadığının önemi yok. Benim yanımda en iyi ordu arkadaşlar bildiğin ordudur. Bu arkadaş da yarı finale çıktıysa vardır bir bildiği diyerek abi kimse orduya spam spam demesin. Ben net olarak bunu bilirim, bunu söylerim. Çünkü İrfan gerçekten bak şu an iyi başladı ama bu kadar dev aynı noktadan ne kadar iş yapacak şu an beraber göreceğiz. Devler geldi. Arkadan atıcılar geldi. Bunun yanında duvar yıkıcılar geldi. Abi kral, kraliçe, koruyucu derken hepsi aynı noktadan hunharca içeriye girmek noktasında ilerliyor. Bu arada dikkat ettiğim bir nokta var. Devlerin arkasında şifacılar da gidiyor. Süper okçular da abi Allah ne verdiyse yardıra yardıra. Şu an bu arada en önemli neden ne biliyor musunuz? Abi şanslı arkadaşımızın şu an krala kilitlendi ama tekli. Daha önce sürekli deve kilitlenmişti. Orada bir avantajı vardı. Belediyenin dibine geldi. Abi belediye an itibariyle çıkar diyor. Belediye çıktıktan sonra da yarasalarla hunharca saldıracak. Aga vallahi var ya yapıyorsun bu sporu ya. Şimdi şuradaki çokluyu bir dondur. Ben olsam direkt kafasına atardım. Çünkü ikinci dondurmayı da atman gerekecek, o düşmez. Bir dondurma daha. Lan geç kaldı be. Tamam, ikinci dondurmayı da yedi. Başka bir tane sadece şu an. iki tane abi büyücü var. O büyücü dondur. Aa yedi. Yapacak bir şey yok abi. Şimdi ikinciyi de donduramayacak. Abi hero yeteneği de yok. Ama süper okçuların hepsi ayakta. Tek umut vaat eden nokta o şu an. Diğer arkadaşımız yüzde kaçta bitirmişti? %82 yıldız. Abi tamam ya. İrfan arkadaşımız finale çıkan ilk kişi oluyor. Şu an net bir şekilde garantilemiş oldu. Abi İrfan eline sağlık. Şu an 3 yıldız da gelecek mi merakla bekliyorum.
Okçular hunharca abi vurmaya devam ederken süper okçular bitiyor. Abi yalnız var ya dededen ne de yer elde etti ya. Aga helal olsun, %91. 3 gelmedi ama şimdi sonuç itibariyle finale kadar kalmışsınız abi. En zorlu düzenlerle savaşıyorsunuz. Eline sağlık. İlk arkadaşlar finalistimiz belli oldu. İrfan arkadaşımız bir üstüne çıkarak finali garantilemiş oldu. Sıradaki arkadaşların savaşı gelecek. Yani burada Tirij arkadaşımız da Cesur gelecek. Burada hemen sıralamayı şu şekilde belirliyoruz. Belirtelim. Şimdi Kaan savaşını yaptı Tirej'de. Tirej mücadeleyi atacak. Pardon, Cesur atacak. Tirej saldıracak. Daha sonra Cesur'a vereceğiz. Bu arada saldırı moduna hemen başlanılmış. Hemen şöyle izleme moduna geçelim. Tirej neler yapacak? Ordumuza bakıyorum. Yeti, süper okçu ve yarasa saldırısı gene görmekteyiz. Abi bugün yarasa göre göre, süper okçu göre göre artık kusasım geliyor gerçekten. Her yerim süper okçu, her yerim yeti oldu bugün yani, o kadar söylüyorum. Evet, yetiler içeri girdi. Ama dediğim gibi her zaman için en iyi ordu arkadaşlar kullanabildiğiniz ordudur. İçeriye girişler başladı. Şu an güzel gidiyor. Koruyucunun yeteneği geldi. Tomruk atarla belediyenin dibine kadar geldik arkadaşlar. Şu an zehirle beraber balonu tamamen... Of abi, kralın yeteneği de gayet mükemmel derecede duvarların hepsini açtı. Abi şu balonların hepsi sonunda düştü. Şimdi içeri noktasında yetiler devam ediyor. Bu arada yarasalar gelmiş. Yarasalar güzel. 4 tane dondurmayla beraber abi sadece şurada bir büyücü var. Kendisine zarar verebilecek. Onu yakalayacak mı? Yakaladı. Çok güzel. Abi onu indirecekler. Bekletmezler. İkinciyi yemez. Kralın yeteneği yok ama şöyle sadece abi başka bir şey kalmamış. Tamam, 3. Thresh net bir şekilde üçlük attığını görüyoruz. Artık şimdi önem arz eden nokta başlıyor arkadaşlar. Cesur arkadaşımızın 3 attıktan sonra süre arttırması lazım. Şöyle baktığımızda süre şu an çok önemli olacak kendisi için. 1 dakika 40 saniye olacak. Aynen de 1.40 arkadaşlar, tamamen 1.39 saniye arttırması lazım. 1 dakika 39 saniye arttırırsa kendisi finale çıkabilecek. Vallahi bakalım kemiki daha büyük göreceğiz. Mücadele geldi. Hemen arkadaşımız girsin, bekleme yapmadan Cesur'un savaşıyla devam edelim. Cesur'un savaşında bahsettiğim gibi 1 dakika 38 saniye süre artarsa direkt üst tura çıkmış oluyor. Şu an Cesur bence bir sıkıntı içerisine girmiştir diye düşünüyorum. Sonuçta son savaşacak kişi cehennemlerim çok yanlış almıştım demiş. Hadi bakalım görelim. Evet, düzen geldi. Orduya bakalım. 2 elektro, 6 tane abi atıcı, tomruk, 8 tane dev ve süper okçu. Arkadaşımızın 1 dakika 38 saniye, 39 saniye arttırması lazım. Savaş başladı. Yani bu ordu o kadar süre arttırabilir mi? Bilmiyorum. Çünkü biraz hızlı ordu kullanması lazımdı. 3 tane dev şu an anında öldü.
Tomruklar içeriye giriyor. Vallahi yarasalar marasalar biraz hızlı davranması lazım arkadaşımızın. Şu an kralın yeteneği geldi, içeriye girdi ama biraz erken mi geldi dersiniz? Vallahi ne olacak bilmiyorum. Ben şu an tek bildim. 1 dakika 39 saniye arttırması gerekli. Çünkü cehennemler çokludayken çoklu cehennem kulesi olan yerlere neden abi yarasalarla girersin? Gerçekten anlam veremedim şu an. Ne yazmış? Tamam, cehennemler çokluyu almışım demiş. Vallahi cesur. Vallahi ne olacak bilmiyorum kardeşim. Belediye düşmedi. Cehennemler çokluda. Yarasalarla ne yapacaksın ki? Yarasalar nerede? Devreye girdi. İki tane abi burada. Abi dondur. Yarasalar ölüyor. Tamam. Allah'tan dondurdun da bir tane daha atabileceksin. Tamam, bir tane daha at abi. Buradaki büyücü kulesiyle çoklu ne olacak abi? Oradaki yarasaların içinden geçecek. Al buyur buradan yak. O büyücü bitirdi zaten. Sağlık olsun. Cesur arkadaşımız bu turda elenmiş oluyor. Yarı finale kadar çıktığı için kendisini tebrik ediyorum. Artık Tirej'le finale çıkmış bulunmaktayız. Kendisinin de başarılarını diliyorum. Bakalım arkadaşlar şimdi ne oldu? Şimdi çıkacak arkadaşlar, çıktı mı? Belirtelim. Kaan Berke vs Tirej. Final ismimiz belli olmuş oldu arkadaşlar. Kaan çıkmış değil mi lan? Birden karıştırmayayım yani.
Yok abi, yok abi. Lades İrfan'la Kireç.
<laughs> Lan. <laughs> Abi niye çıkarmadınız? Benim de aklım direkt ona gitti. İrfan vs Tirej arkadaşlar finale gitmiş bulunmakta. Bakalım hangisi finali alacak, altın bileti kazanacak, merakla bekliyorum. Hemen bekleme yapılmadan iki taraftan aynı anda mücadele gelsin. Bu arada final olduğu için hiçbir arayı bekletmeyeceğim arkadaşlar. Aynı dakika mücadeleler gelecek. Aynı dakika girecekler. İkisi de savaşın sonucunda kimin kazandığını öğrenecekler. Hadi ikisi de aynı anda mücadeleleri alsın ve savaşlara başlayalım. Evet arkadaşlar, final kısmına başlamış bulunmaktayız. Finalde iki arkadaşımız da aynı anda girecek. Şu an başlayabilirler bu arada. Aynı anda girecek. Savaş çıktığında da arkadaşlar kimin ne sonucu aldığında ikisi beraber öğrenecek. An itibariyle başlamış bulunmaktayız. İrfan aynı keza devlerle beraber süper okçularla, atıcılarla hunharca içeri girerken diğer arkadaşımızın da ne yaptığını merak ederek şöyle bir geri çıktım. Abi Tirej, pardon gene aynı köye girdik ya. Ulan arkadaş. <laughs> Şöyle gel. Tirej neler yapmış bir de ona bakalım. Kendisi abi aynı şekilde hiç bozmadan yarasa ordusuyla içeriye giriyor ve yetilerle hunharca. Abi gerçekten bak süper okçuların ekmeğini yiyen bir bunlar kalmadı. Ekmeğini bugün videoda kimler yedi? Yayında kimler yedi? Helal olsun. Şu an gördüğüm kadarıyla belediye binasına kadar geldi. Klan Kalesi içerisinde ne çıkacak? Yetiler ve bir adet de barbar çıktı. Muhtemelen o yetilerle arkadaşı ah be ulan döndü. Var ya şu an bunu hiç hayal bile etmedi kendisi. Neyse öfkenin içerisine şu an girecek. Abi neden bu kadar dolaştı? Yani var ya öfkeden faydalanmamak için elinden geleni yaptı net bir şekilde. Şu an gene belediyeye gitmedi. <laughs> Ulan ne şansı var adamın ya. Vallahi var ya şu an bunun şansını abi inanamıyorum ya.
Resmen ölmüş eşeğin başına gelmezdi bu arkadaşın başına gelen. Şu an tekrar dondurdu ama artık dondurma kalmadı. Aga aga aga. Tüm hepsi ölüyor iskeletlerin. Keşke beklese miydi be?
Yarasaları geç atsaydı keşke. Yani daha erken at.
Abi var ya şu an. Abi yok. Şimdi okçular belediye alacak ama. Lan alamadılar. Milim canı kaldı be. Abi var ya inanamıyorum ya. Milim canı kaldı. Milim canı kaldı. Hemen abi tek olabilir.
Tekte kalıyormuş bir de.
Diğer arkadaşımıza bakacağım ben. Trece
Diğeri süreden kazandı.
kazandı mı? Abi şu an İrfan gördüğüm kadarıyla 85, 1 dakikada süresi var.
Süreden kazanmış olması lazım. O saldı.
Kraliçesinin de yeteneği var. Abi o lan Treje 160.
Evet abi onu diyorum.
Lan nasıl 100 attı o adam?
<laughs> Bilmiyorum.
O savaş nasıl dönmüş olabilir? Vallahi merak ettim, o savaşın sonuna kesin bakacağım abi. Ya ben ihtimal vermiyordum. Ya tek dedim yani. <laughs> Bu arada süreden de kazandı gibi ha. Kazandı değil mi o süreden?
Evet. 2 saniye farkla saldırdılar. Ama bayağı oldu 3 atalı.
Abi vallahi Trash muhtemel olarak şimdi çıktıktan sonra net olarak bakacağım ama arkadaşlar kazandı gibi duruyor.
Biz konuşurken attı bile çok.
30 saniye süre var. Finalde iki kişinin de birden üçlük atması mükemmel bir olay oldu. Öncelikle onu belirteceğim. Gerçekten finalist olduklarını şu an daha net bir şekilde göstermiş oldular. Ellerine, emeklerine sağlık diyorum. Abi şöyle bir geri çıkalım hemen. Vallahi helal olsun. Şimdi sürelere net bir şekilde bakmam lazım sizlere de gösterebilmek adına. Trej'in saldırısına girdiğimizde 1 dakika 3 saniye kaldığını görüyorsunuz. Hemen geri çıkalım. Şöyle ladesine bakalım. 1 dakika 3 saniyeden 1 dakika 41 saniye. Net bir şekilde belli ki 37 saniye süre fark var arada. Trej'in eline emeğine sağlık diyelim. Kendisini vallahi tebrik ediyorum. Kendisine bir sorar mısın? Altın bileti hangi hesabına istiyor? Altın bileti de hemen hesabına göndereceğim çünkü hemen anlık olarak videonun içerisinde ödülünü de göndermek istiyorum. Bakalım kendisi altın bileti hangi köye istiyor? Evet dostlarım, arkadaşımız şu an altın bileti almak istediği hesabın kodunu vermiş bulunmakta. Ben de hemen sponsorumuz Dijipin'in sitesine girmiş bulunmaktayım. Şöyle anlık olarak Supercell nerede abi? Supercell'i seçmiş olalım. Clash of Clans'a gelelim ve şöyle sepetimize ekleyelim altın biletimizi. Oyuncunun koduna bakmak istiyorum. Lüleburgaz Rize demiş. Başka abi Paris 0. Tam devam ediyorum. 29 Yozgat, Urfa, Van diyorum ve şöyle sepetime ekliyorum an itibariyle. Sepetime eklendi. Sepete alışverişe devam etmeye gerek yok abi. Sepete direkt gidelim. Şöyle geçmiş bulunmaktayız. Bakiyemi yükledikten sonra arkadaşlar Supercell kodumu yazdım. Alışverişi tamamla diyorum. Ve şu an an itibariyle bakiyem olduğu için alışverişi tamamla diyorum. Ve anlık olarak arkadaşlar arkadaşa bileti iletmiş olduk. Bu kadar basit. Sizler de arkadaşlar buradan faydalanarak tamamen uygun yollu altın biletlerinizi alıp hesaba kullanabilirsiniz. Arkadaşa direkt göndermiş olduk ödülünü. Vallahi tebrik ediyorum. Bir sonraki turnuvalarda görüşmek üzere diyorum. Muhakkak videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.